Merhaba arkadaşlar. Canlı ders videoma hoş geldiniz. Bu videomda birlikte sözcükte yapıyla ilgili yirmi beş sorumuz var. Bunları çözeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi yine analitik sistemle çözeceğiz arkadaşlar. Yani gerektiğinde derinlemesine, gerektiğinde yüzeysel bir çözümümüz olacak. E, olabildiğince sınavda çıkan e, soru modüllerini dikkate alarak oluşturdum. E, tek tek arkadaşlar bakacağız. Yani sorularda kök, işte gövde, işte sözcüğün yapısı e, basit, türemiş, bileşik olarak arkadaşlar değerlendirmeler yapacağız. E, umarım güzel ve verimli bir e, soru çözümü olur. Dilerseniz arkadaşlar e, çözüme başlayalım. Bakın ilk soruda ne diyor? E, aşağıdakilerin hangisinde verilen örnek baştaki açıklamaya uygun değildir diyor. A şıkkıyla başlayalım. Ne diyor A şıkkı? İsim soylu sözcük fiil yapım eki alabilir diyor. Bakalım yaşardı. Şimdi bu yaşardı kelimesine bakalım. Şimdi yaşardı kelimesi yaştan geliyor değil mi arkadaşlar? Çünkü yaş ıslaklıktan bahsediyor. Gözler yaşarınca ne olur? Islanır arkadaşlar. Yaştan ne olmuş? Yaşarmak. Bakın isimken fiil olmuş. Peki ne diyordu öncülde? İsim soylu sözcük fiil yapım eki alabilir mi? Alabilir. O yüzden A'yı eliyorum. B'ye geldim. Bir sözcükte diyor birbirinden farklı birden çok fiil çekim eki bulunabilir diyor. Allah Allah. Yani neydi fiil çekim eklerimiz arkadaşlar? İşte kip ekleri, şahıs ekleri ve olumsuzluk ekleri hatırlarsak. Bakalım. Geldik diyor. Şimdi gelmek fiil. Evet. Di görülen geçmiş zaman eki. K birinci çoğul şahıs eki arkadaşlar. Fark ettiyseniz bir fiil birbirinden farklı birden çok fiil çekim eki alabiliyor mu? Alabiliyor. O yüzden B'yi de eliyorum. C'ye geldim arkadaşlar. Fiil köklerinden isim yapım ekleriyle isimler türetilebilir diyor. Hmm. Diyor ki fiil köklerinden diyor isim yapım ekleriyle isim türetilebilir. Tamam bakalım. Şimdi başka olmaz, yok olmaz. Tatlı kelimesi kaldı. Şimdi tat arkadaşlar ortak köklü bir sözcüktür. Hani e, cümlelerde fiil veya isim olarak kullanılabiliyor. Sıkıntılı bir kök. Mesela yemekten tattım dediğiniz zaman burada fiil köklü oluyor. Ama burada isim köklü arkadaşlar. E, öncülde ne diyor? Fiil köklerinden. Bakın fiil kökü değil isim kökü. O yüzden cevabımız Ceyhan. Geldim ikinci soruya. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük birden çok yapım eki almamıştır? Bakalım. Tek tek. Zaten kelimelerin altı çizilmiş elimde hali hazırda. Bakın soğukluk. Soğumaktan soğuk. Fiilden isim oldu. Soğuktan soğukluk. Bakın önce fiil köküydü. Fiil köküydü. Ne oldu? Yapım eki aldı fiilden. İsim oldu. Sonra bir yapım eki daha alarak isimden isim oldu.
İsimden isim yapmış oldu arkadaşlar. Yani birden çok yapım eki almış mı? Bakın almış. O yüzden A'yı eliyorum. Geldim B'ye. Diyor ki nice sevdalılar yaşadı bu yerlerde. Bakalım. Şimdi sevda kök. Sevdadan sevdalı. İsimden isim yaptı. Evet, yapım eki. Lar çokluk eki. Çokluk eki zaten çekim eki arkadaşlar. Yapım eki olarak değerlendirilmez. Burada bir tane var. Aslında cevap çıktı. Ama diğer şıklar niye olmuyor? Bakalım. İşte karşılıklı diyor. Bakın. Karşıdan karşılık, karşılıktan karşılıklı. Bakın birden fazla yapım eki. Ölmekten ölüm. Fiilden isim yaptı gördüğünüz gibi. Sonra ölümden ölümcül, isimden yine isim yaptı. Bakın iki tane yapım eki var. Acımaktan acınmak, acınmaktan acındırmak, acındırmaktan yine acındırmak. Çünkü buradaki isim fiil eki arkadaşlar. Bakın burada üç tane var. Göstereyim. bir, iki, üç. üç tane yapım eki var. Gördüğünüz gibi A, C, D ve E arkadaşlar gördüğünüz gibi birden fazla yapım eki barındırıyor. Ama B'de bir tane var arkadaşlar. Geldim üçüncü soru diyor. Yardımcı fiil kullanılmamıştır. Nedir yardımcı fiiller? Etmek, olmak, kılmak, eylemek ve buyurmak arkadaşlar. Doğru mu? Bakalım. Merak etmek bakın oldu mu A şıkkı? Evet oldu. Yani yardımcı fiillerin mantığı ne zaten? Bir isimle yan yana gelerek arkadaşlar bir fiil durumu oluşturmak. Yapı olarak da zaten ne oluyor? Bileşik oluyor arkadaşlar. Çünkü iki sözcükten oluşuyor gördüğünüz gibi. Adı gibi zaten isme yardım ediyor. Çünkü niye? İsme bir hareketlilik, bir eylemsel özellik kazandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Diyor ki köye gittiğimizde üzümler henüz olmamıştı. Henüz olmamıştı diyor. Ee, tamam. Ahmet Kurul tarafından haklı bulundu. Çocuk öğleye doğru ortadan kayboldu. Söz etmeyecekti. Bakın henüz olmamıştı. Kaybolmak, söz etmek. Ama haklı bulunmak, bakın burada etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak yardımcı eylemlerinden biri var mı? Yok. O yüzden cevap Ceyhan. Geldik dördüncü soruya. Ne diyor? Yukarıdaki dörtlükte geçen altı çizili sözcüklerden kaçı türemiş sözcüktür? Bakalım. Şimdi yığmaktan yığın, fiilden isim yapmış bir. Toprak, bakın toptan gelmiyor. Sakın böyle bir mantık yürütmeyin. Hani çünkü bir kelimenin köküne indiğiniz zaman kelimenin köküyle son hali arasında bir anlam ilişkisi olmalı arkadaşlar. Burada öyle bir ilişki yok. Bu basit. Bunu alamam. Mermer bakın kök halinde alamam, basit. Üstünde bakın üst kök, ü iyelik eki, n kaynaştırma, d bulunma hal eki. Sadece çekim eki almış. Bunu da alamam.
Yazılı diyor bakın, yazmaktan yazılmak, yazılmaktan yazılı. Evet, bunu alabiliyorum. Yaşınla, senin yaşın aslında. Bakın e, yaş kök, senin yaşın derken iyelik eki, bu zaten ile edat arkadaşlar. Bunu da alamıyorum. Şu ana kadar kaç tane buldum? İki tane buldum. Başucu derken başın ucu aslında. Bu bileşik sözcük gitti. Renkten renkli, bakın isimden isim, hatta cümlede sıfat göreviyle kullanılmış. Yani isimden sıfat yapmış. Bunu da alabiliyorum. Bakın titten titremek, titremekten titreşmek. Bakın buradaki tit yansıma köktür bu arada, onu da söylemiş olalım. Yansıma kökten bir fiil türettim. O fiilden yine bir fiil türettim arkadaşlar. Bakın bunu da alabiliyorum. Kaç etti? bir, iki, üç, dört. Buyurun. Cevap Bursa arkadaşlar. Evet, geldik beşinci soruya. Ne diyor? Hangisinin altı ise sözcük yapı bakımından türemiş sözcük değildir diyor. Bakalım. A ile başlıyorum. Boştan boşluk. Bakın isimken isim oldu. O zaman bu türemiş. Solumaktan soluk. Doğru mu? Bakın yapım ekinden sonra istediği kadar çekim eki alabilir bir kelime. Bu bir engeliye taşımaz arkadaşlar. Solumaktan soluk. Bakın bu da türemiş. Çından çınlamak, çınlamaktan çınlatmak. Bakın bu da yansıma köklü. Yansıma kökten bir fiil türettim. Sonra o fiilden yine bir fiil daha türettim arkadaşlar. Yanmaktan yanılmak. Buradaki yanmak arkadaşlar hata yapmak anlamındadır. Hatta ee, oyun oynarken hatırlarsanız biri e, kuralın dışında bir hareket yaptığı zaman ya da kaybettiğinde ne derdik? Yandın. Bakın oradan hatırlayabilirsiniz. Bakın bu da türemiş. Bakacaksın derken bakmak kök, ecek acak. Gelecek zaman kipi, sın, şahıs eki arkadaşlar. Bakın yani sadece fiil çekim ekleri almış, yapım eki almamış. O yüzden cevap Edirne. Geldim altıncı soruya. Diyor ki yüklemi yapı bakımından basit fiildir diyor. Bakalım önce yüklemleri bulalım. A'da bakın biti verdi. C'de soralım. B'de soralım. C'de var. E, düşünmeli. D'de gördüğünüz gibi. E'de de eklemeli arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Basit fiildir diyor. Bakalım. Şimdi biti verdi. Kuralı bileşik fiil. Bakın tezlik bileşik fiili. Bileşik fiil. Şimdi soralım ama cümleyi tekrar okuyalım. Seninle Bahar'a hesap soralım. Bakın hesap sormak. Burada mecaz anlam taşıyor. Ve bu anlamca kaynaşmış, kalıplaşmış, deyimleşmiş bileşik fiil arkadaşlar. Ee, bu yüzden bu bileşik fiil. Var. Gördüğünüz gibi herhangi bir ek de yok. Bu basit. Arkadaşlar düşten düşünmek. Bakın isimken fiil olmuş. Bu türemiş. Ekten eklemek. Bakın bu da türemiş. Şimdi iki tane türemişimiz var. iki tane bileşik var. Bir tane basitimiz var. Zaten soru bize neyi soruyor? Basiti. Cevap o halde Ceyhan arkadaşlar. Bakın altıncı soruyu da geçtim. yedinci soruya geldim. Türemiş sıfat kullanılmamıştır. Hem sıfat hem türemiş. Yani hem yapıyı hem sıfatı birlikte sormuş arkadaşlar. Bakalım. Aydınlık pencereler nasıl pencereler? Aydınlık. Bakın sıfat.
Aydından aydınlık mı? Bakın gördüğünüz gibi sıfat yapı olarak türemiş. Yani A doğru. Bana olmayanı soruyor. Islak kanatlar nasıl kanatlar? Islak kanatlar. Bakın sıfat mı ıslak? Nereden geliyor? Islamaktan ıslak. Bakın bu da türemiş. Yani B'yi de eledim. Kopmuş bir balon gibi ruhumda arkasından. Nasıl balon? Kopmuş bir balon. Bakın sıfat kopmuş. Ne olmuş? Kopmaktan kopmuş. Çünkü sıfat fiil bütün fiilimsiler yapı olarak neydi? Türemişti. O yüzden C'yi de eliyorum. D'ye geldim. Eski bayraklar gibi evlerin damla. Eski bayraklar diyor. Nasıl bayraklar? Eski, tamam eski sıfat ama eski yapı olarak basit mi türemiş mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar eski sözcüğe herhangi bir ek almamış. Yani yapı olarak basit. O yüzden cevabım Denizli. Geldim sekizinci soruya. Diyor ki hangisinde kaçmak yardımcı eylem olarak kullanılmıştır diyor. Ha, yani aslında yardımcı eylemlerden birinin yerini tutmuştur arkadaşlar. Bunu söylüyor. Yan daireye kalabalık bir aile taşınınca rahatımız kaçtı. Çocuk dükkandan aldığı malları bırakıp kaçmış. Bir tehlike sezersen hemen eve kaçarsın. Eskilerin yeni gelen öğrenciye yaptıkları şaka soğuk kaçtı. Öğretmeni kapıda gören öğrenciler hemen içeri kaçtılar. Şimdi bakalım. Bırakıp kaçmak, eve kaçmak, soğuk kaçmak. Ee, bakın sanki soğuk kaçmak burada bir bütün haline dönüşmüş. Yani şöyle deseydik, eskilerin yeni gelen öğrenci yaptıkları şaka soğuk oldu. Arkadaşlar bakın o yüzden cevap Denizli. Geldim dokuzuncu soruya. Yüklem yapı yönüyle ötekilerden farklıdır. Şimdi yapısını soruyorsa ne anlıyorduk? Basit mi, türemiş mi, bileşik mi? Kısa bir tekrar olsun. Basit sözcük ne demek? Hiçbir ek almamış veya sadece çekim eki almış sözcüklere deniyor. Türemiş arkadaşlar fiil veya isim kökü olsun fark etmez. Yapım eki alan sözcüklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Türemiş. Kendi içinde ayrı yazılsın, bileşik yazılsın. En az iki sözcükten oluşan sözcüklere biz ne diyoruz? Bileşik yapılı sözcükler diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu soruda ne diyor? Yüklemi diyor. Şimdi öncelikle yüklemi tespit etmemiz gerekiyor. Sonra arkadaşlar bakalım yapısı neymiş? <coughs> Laleler hep boyun büksün diyor. Şimdi boyun bükmek. Güzeller gözyaşı döksün diyor. Gözyaşı dökmek. Dost Şehriyar öldü bugün diyor. Soldu Şe- Tebriz'in gülleri diyor. Rüzgar beline dolandı diyor. Şimdi büksün, döksün, öldü, soldu, beline dolandı. Bakın basit, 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 basit ama bakın bu anlamca kaynaşmış, kalıplaşmış bileşik eylem. O yüzden cevap Edirne. onuncu soruya geldim. Aşağıdaki bileşik sözcüklerden hangisi yalnız ikinci sözcüğün sözcük anlamını kaybetmesiyle oluşmuştur diyor. Hmm.
Bakın E'ye gelin. Şimdi normalde dülgel balığı, keten helva, imam bayıldı, hanımeli, bunlar hepsi her iki sözcük de anlamını kaybetmiş ama rüzgar gülüne gelin arkadaşlar. Rüzgar gülüne gelin. Bakın şimdi rüzgar gülü derken e, bu araç arkadaşlar rüzgarı elektrik enerjisine çeviren bir araç biliyorsunuz arkadaşlar. Hani rüzgarda bir anlam kaybı yok ama ikinci sözcükte bir anlam kaybı var gördüğünüz gibi. Soru köküne diyor. Yalnız ikinci sözcüğün sözcük anlamını kaybetmesiyle oluşmuştur diyor. O yüzden cevabımız Edirne. Geldim on birinci soruya. Diyor ki hangisinde birden çok türemiş sözcük kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Kayseri'de yirmi beş gün kadar kaldım. Burada herhangi bir türemiş sözcük yok. Neredeyse koğuşun demirbaş eşyalarından biri de ben olacaktım. Burada da yok arkadaşlar. Üçüncü cümleye geldim. Geceleri jandarmadan biri kitap okur, diğerleri de onu dinlerlerdi. Burada da bir şey yok. Kitapta anlatılanları çoğu başlarıyla onaylardı diyor. Şimdi bakın. Anlatılan, anlamaktan anlatmak, anlatmaktan anlatılmak, anlatılmaktan anlatılan. Bakın türemiş sözcük. Burada da arkadaşlar bakın onamaktan onay fiilden isim. Sonra onaydan da onaylamak yine isimden fiil oldu arkadaşlar. İki tane türemiş sözcük var arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli. Peki geldik on ikinci soruya. Diyor ki yüklemi bileşik fiil değildir diyor. Bakalım. Erol Kanada'ya gideli üç yıl oldu. Şimdi buradaki olmak evet normalde yardımcı eylem olarak kullanılan bir fiil ama burada herhangi bir isme yardım etmemiş. Yani yardımcı fiil görevinde değil arkadaşlar. B'ye bakın, dersten sonra bütün arkadaşlarına veda etti. Bakın veda etmek yardımcı fiille kurulan bir bileşik fiil. Bitiremezsin, olumluya çevirelim, bitirebilirsin. Bakın olumluya çevirdiğimiz zaman bileşikse kendisi de bileşiktir arkadaşlar. O yüzden bu da oldu. Ee, çocuklarını görme arzusuna karşı koyamayınca gece yarısı yola koyuldu. Yola koyulmak bakın. Yani gerçek anlamın dışında kullanılmış mecaz anlam. Bu da anlamca kaynaşmış, kalıplaşmış, deyimleşmiş bileşik fiil arkadaşlar. Haliyle B, C, D gitti. Küçük kız kendisine söylenen her şeye karşı çıkıyordu diyor. Bakın karşı çıkmak. Bu yine arkadaşlar nedir? Anlamca kaynaşmış, kalıplaşmış, deyimleşmiş bileşik fiil. Arkadaşlar bu yüzden E de gitti. Cevap ne oldu? Adana. Evet geldik on üçüncü soruya. Ne diyor? Aşağıdaki cümlenin hangisinde sözcüklerden hiçbiri yapım eki de çekim eki de almamıştır diyor. Bakalım. Besbelli rengi, bak onun rengi. Çekim eki var. Gitti. Bin yıllık bakın yapım eki. Aynalarımız bizim aynalarımız. Çekim eki. Kırdıdaki d. Geçmiş zaman kipi. Çekim eki. Bakın gitti. Rüzgarlardaki çokluk eki gitti. Yollarda bakın hem çokluk hem bulunma hal eki almış. Akşamlar çokluk eki almış. Kaldı geçmiş zaman kipi almış. Hatırasız yapım eki almış. Bakın bu da gitti. Bu akşam diyor.
Burada herhangi bir ek yok. Galiba'da ek yok. Üçte yok. Hastada yok. Varda yok. Bakın tek tek bakalım yine. Herhangi bir ek yok. Herhangi bir ek yok. Herhangi bir ek yok. Üçte de yok. Hastada yok. Varda da yok. O yüzden cevap Denizli arkadaşlar. Geldik on dörde. <clears throat> Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi türemiş fiil değildir diyor. Bakalım. Yüklem şu. Tamam diyor. Tamamdan tamamlamak mı? Yani isim kökünden ben fiil mi yaptım? Evet. Bir sevdayı büyütüyoruz diyor. Büyümekten büyütmek. Bakın. Fiilden fiil yapmış. Yani türemiş. İşliyor. İşten işlemek mi? Yani türemiş. Kime sesleniyorum? Sesten seslenmek mi? Evet, isimden fiil yapmış. Görüyorum. Bakın görmek fiil. Yor şimdiki zaman um şahıs eki. Bakın. Fark ettiyseniz sadece çekim eki almış. O yüzden basit cevap Edirne arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıdaki cümle hangisinde türemiş fiil kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Diyor ki şimdi unutulmuş ilkokul kitaplarındaki resimler. Yani bu bir devrik cümle. Ee, şimdi ilkokul kitaplarındaki resimler unutulmuş. Unutmaktan unutulmak. Bakın türemiş fiildir. Bu yüzden A gitti. Selam olsun bizden güzel dünyaya diyor. Selam olmak. Yani bu bir bileşik fiil aslında. Bu kalsın. Yollar çok erken akşamdan silindi. Bakın silmekten silinmek türemiş gitti. Gülümsüyor. Gülmekten gülümsemek. Bakın fiilden yine fiil yaptım. Türemiş gitti. Sesin yıldızlı gecemdir. Dalgalanır, derinleşir. Dalgadan dalgalanmak. Bakın isimden fiil. Derinden derinleşmek isimden fiil. Bakın burada türemiş gitti. Hatırlarsanız B'yi nasıl bulmuştuk? Bileşik fiil olarak bulmuştuk arkadaşlar. O yüzden on beş Bursa. Geldik on altıya. Diyor ki ötekilerden farklı yolla oluşturulmuş bir bileşik sıfat kullanılmıştır. Bakalım. Onun eli açık bir insan. Bakın eli açık insan. B'ye bakıyorum. Sabahleyin kapısı kapalı odaların. Nasıl odalar? Kapısı kapalı odalar. Görevliler kolu kırık bir yolcuyu diyor. Nasıl yolcu? Kolu kırık bir yolcu. Ercüment o yıllarda kısa saçlı bir öğrenci. Nasıl öğrenci? Kısa saçlı bir öğrenci. Havası temiz bir yer. Nasıl yer? Havası temiz bir yer. Bakın sıfatları bulduk. Şimdi hepsi bileşik sıfat. Nereden anlıyorum? Çünkü hepsi en az iki sözcükten oluşmuş. Bu yüzden bileşik sıfat. Ama nasıl oluşmuş? Şimdi A'dan başlayalım. Şimdi eli açık demiş. Aslında açık elli demeli lazımdı ama eli açık demiş. Bakın kapısı kapalı derken e, bakın kapalı kapılı odalar. Kapalı kapılı odalar demesi lazımdı. Kapısı kapalı demiş. Şimdi kolu kırık demiş. Kırık kollu diyeceğine kolu kırık demiş. Bakın A, B, C aynı mantalitede oluşturulmuş.
Kısa saçlı. Şimdi saçı kısa deseydi aynı A B C örneklerinde olduğu gibi diyecektik arkadaşlar. Bakın bu farklı oldu. Şimdi E'ye bakalım. Havası temiz bir yer diyor. Şimdi temiz havalı bir yer dememiş, havası temiz demiş. Yani E de aynı A B C gibi kurulmuş arkadaşlar. Bakın A B C E aynı mantalitede ama D farklı arkadaşlar. O yüzden cevap Denizli. Geldik on yedinci soruya. Diyor ki yukarıdaki parçada numaralanmış sözcüklerden hangi ikisinin kökü sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi bir sözcüğün kökünü soruyorsa iki ihtimalimiz vardır. O sözcüğün kökü ya isimdir arkadaşlar ya da fiildir. Ya isimdir ya da fiildir. Şimdi hocam şöyle bir soru gelebilir. Hani e, sıfatsa, zamirse, edatsa, bağlaçsa, ünlemse, zarfsa ne yapacağız? Onları da isim soylu olarak kabul edeceğiz. Dolayısıyla isim diyeceğiz arkadaşlar. Bakın tek tek bakalım. Şimdi öğrenmek kök fiil gördüğünüz gibi. Yazmaktaki yazmak fiil kökü. Bakın içermek nereden geliyor? İçten geliyor isim. Büyük büyümekten geliyor fiil. Kıymetli kıymetten geliyor isim. Şimdi üç tane fiilimiz var, iki tane ismimiz var. O zaman cevap ne olacaktır? üç ile beş. Geldim on sekizinci soruya. Arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki parçada numaralı sözcüklerden hangi ikisinin kökü? Yine kökü soruyor arkadaşlar. Bakalım. Yani fiil mi isim mi ona bakacağız. Saygın diyor. Saymaktan saygın. Çünkü saygın insan sayılan insandır. Yani anlam ilişkisi kurmanız lazım. Yani bir sözcüğün köküne inerken lütfen anlamlı bir ilişki kurun. Mesela burada saymak yani fiil köklü. Seçkin seçmek fiil köklü. Şimdi başarılı diyor. Başarmak tamam fiil ama nereden geliyor? Baştan geliyor. Çünkü başarılı olan insan baştadır. O yüzden isim. Yönetici bakın. Yönetici yönetmekten geliyor. Yönetmek nereden geliyor? Yönden geliyor bakın. Çünkü yön veriyor arkadaşlar. İsim köklü. Bu yüzden üç ile beş isim oldu. Sürüklenmek, evet sürükten sürüklenmek. Sürük nereden geliyor? Sürmekten geliyor. Bakın fiil. bir, üç, bir, iki, bir, iki, beş fiil. Ama üç ile dört isim. Haliyle cevap Bursa oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Geldim on dokuzuncu soruya. Diyor ki yukarıdaki ah, aşağıdaki cümlelerde altı sözcüklerden hangisi türemiş sözcük değildir? Bakalım. Nil kenarındaki parmaklıkları sıkı bir şekilde tuttu diyor. Sıkı derken sıkmaktan sıkı mı? Evet, çünkü bir şeyi sıktığımız zaman ya da bir alet nesne aracıyla sıktığımız zaman sıkı hale gelir arkadaşlar. O yüzden türemiş. Dışarı çıktığımda bombalar daha çok patlardı. Şimdi patlardı. Nereden geliyor? Pat. Şimdi diyeceksiniz ki hocam pat anlamlı mı? Pat aslında yansıma köklü bir sözcüktür arkadaşlar. Çat, pat, hav, miyav gibi arkadaşlar. Pattan patlamak yani yansıma kökten ben bir fiil türettim. O yüzden buna da türemiş diyeceksiniz. Gözlerim ne diyor? Bakın gözden gözler çokluk eki. Benim gözlerim iyelik eki. Bakın sadece çekim eki almış. Buradaki zaten ile edat arkadaşlar. Bu basit.
Bakın elçilik diyor. Elçiden elçilik türemiş gördüğünüz gibi. Uğur'dan uğurlamak. Bakın isimden fiil yaptı, türemiş. A, B, D, E türemiş. C basit gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geldim yirminci soruya. Ne diyor? Yukarıdaki parça numaralı sözcüklerden hangisinin kökü sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Yine kökü soruyor. Fiil mi isim mi ona bakacağız. Şimdi düşük nereden geliyor? Düşmekten düşük fiil. Öğrenci öğrenmekten geliyor fiil. Sıkıntı sıkmaktan geliyor fiil. Çünkü sıkıntı sıktığı için sıkıntıdır arkadaşlar. Bağlamak bakın bağ. İsim. Şimdi bağlamak diye bir fiil yok. Hani düz mantık. Açmak bakın açmak fiil. Şimdi bir, iki, üç, beş fiil, dört isim. O zaman cevap Denizli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Geldim yirmi birinci soruya. Ne diyor? Hangi ikisi diyor sadece bir yapım eki almıştır diyor. Bakalım. Şimdi almaktan alışmak, alışmaktan alışkan, alışkandan alışkanlık. Bakın bir, iki, üç tane yapım eki var. O yüzden biri eliyorum. Eğmekten eğitmek, eğitmekten eğitim. Bakın iki tane yapım eki var. O yüzden bunu da eliyorum. Çünkü soru kökü ne diyor? Sadece bir yapım eki almıştır. Kültürden kültürlü. Bakın bir tane yapım eki var. Geldik e, yetiştirme, yetmekten yetişmek, yetişmekten yetiştirmek, yetiştirmekten yetiştirme. Bakın üç tane yapım eki var. Olmuyor. Bakın durumundayız'a bakıyorum. Durmaktan durum. Arkadaşlar fiilden isim yapmış. Onun durumu. Bakın bu iyelik eki, da bulunma hal eki, ız ek eylem. Zaten bunlar çekim eki. Sadece bir tane yapım eki var arkadaşlar. O yüzden bunu alamıyoruz. Yani şöyle alamıyoruz aslında birden çok olarak ama soru köküne uyuyor. Yani kültürlü de arkadaşlar e, durumundayız da bakın bir tane yapım eki aldığı için cevap üç ile beş oldu. Geldik yirmi ikinci soruya. Yukarıdaki numara parçalanmış numarada diyor ki e, yukarıdaki parçada numaralanmış sözcüklerden hangi ikisinin kökü sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. Bakalım. Değişim, değmek, fiil. Yaş, bakın yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşayış, isim kökü oldu. Alışkanlık, bakın şimdi almaktan alışmak, alışmaktan alışkan, alışkandan alışkanlık, yani almaktan geliyor fiil. Baskın, bakın basmaktan geliyor. Basmaktan baskın fiil. Yönlendirmektedir. Bakın yönden yönlenmek, yönlenmekten yönlendirmek, yönlendirmekten yönlendirmek. Bakın yani bir, iki, üç tane yapım eki var ama köküne yön isim. Şimdi ne oldu? bir, üç, dört fiil. iki ile beş isim arkadaşlar. O zaman cevap ne oldu? iki ve beş, yani Adana.
Geldik yirmi üçüncü soruya. Diyor ki sözcüklerden hangi ikisi birden fazla yapım eki almıştır diyor. Bakalım. Şimdi birinci kelimeyle başlıyorum. Gençten gençlik. <coughs> İsimden isim olmuş. Benim gençliğim iyelik eki. Gençliğimiz hatta imiz iyelik eki. İn ilgi eki. Bakın ikisi çekim eki. Bu yapım eki arkadaşlar. Ee, o yüzden bir tane var. Bu olmaz. Soru kökü birden fazla yapım ekini soruyor bize. Şimdi okumaktan okul. Evet, bir tane yapım ekimiz var. Fiilden isim yapmış. Lerler çokluk eki, ın ilgi eki. Sadece çekim eki almış. Bir tane yapım eki var. Yani bu da olmaz. Şimdi aktarmak diyor. Ee, aktarmaktan aktarım. Arkadaşlar. Ee, aktarımında diyor. Ee, hmm, yani burada da onun aktarımı, iyelik eki, daha bulunma hal eki. Arkadaşlar sadece bir tane yapım eki var. Aktarmaktan aktarım. Başarılıya bakıyoruz. Ee, baştan başarmak, başarmaktan başarılmak, başarılmaktan başarılı. Evet, bu oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ortada bakın orta kök, daha bulunma hal eki, dır çekim eki. Ama arkadaşlar soruda sıkıntı var. Çünkü bir tane sözcük bulduk. O da sadece üç. O yüzden soru hatalı. Eliyorum. Evet, geldik yirmi dördüncü soruya. Sözcüklerden hangisi diyor sadece yapım eki almıştır? Bakalım. Şimdi öğrenmekten öğrenci, fiilden isim olmuş. Sonra da bir kaynaştırma ünsüzü var. Bir de ilgi eki var. Arkadaşlar hem yapım hem çekim eki almış. Yani biri eledim. Çünkü soru kökü ne diyor? Sadece yapım eki almıştır. Bakalım. Şimdi olmaktan olma, fiilden isim yapmış. İsim fiil yapmış aslında. Sonra olması iyelik eki. Diğer ı da zaten belirtme hal eki. Hem yapım hem çekim eki almış oldu. Şimdi sağdan sağlamak, isimden fiil yaptı. Ee, sonra sağlamaktan sağlayacak, fiilden isim yaptı. Nereden anlıyorum? Çünkü bakın sıfat görevinde demek ki bu fiilimsi eki. Fiilimsi eki neydi arkadaşlar? Yapım eki. O zaman üçü alabiliyorum ve cevap da haliyle çıkıyor arkadaşlar. Diğerleri niye olmuyor? Bakın birden birikmek, birikmekten birikim, buraya kadar yapım eki doğru. Ama birikiminin diyor. Bakın iyelik ve ilgi eki almış gitti. Çizmekten çizgi, fiilden isim yaptı. Evet. Den de ayrılma çıkma hal eki. Bakın hem yapım hem çekim eki almış oldu. Bu da gitti. Evet arkadaşlar, son soruya geldik. Diyor ki yukarıdaki parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Yani basit mi, türemiş mi, bileşik mi? <coughs> Şimdi hoşgörüsüzlük diyor. Bakın dikkat edelim. Hoşgörü. Kaç sözcükten oluşmuş? İki sözcükten oluşmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapmayın sakın. İşte görmekten görü, görüden görüsüz, görüden görüsüzlük. Evet, şimdi görüsüzlüğü tek başına alırsanız türemiş dersiniz. Ama hoş sözcüğüyle bitişerek ne olmuş? Bir bileşik sözcüğe dönüşmüş arkadaşlar. Yani ayrı ayrı alamazsınız. Bu bir bileşik sözcüktür.
Peki ikinci sözcüğe baktım. Anlamaktan anlayış, anlayıştan anlayışsız, anlayışsızdan anlayışsızlık bakın türemiş oldu. Düşmekten düşkün, düşkünden düşkünlük türemiş oldu. Yakadan yakalamak, yakalamaktan yakalama evet türemiş oldu. Duymaktan duygu bakın türemiş oldu. Yani toparlayacak olursak bir bileşik iki, üç, dört, beş türemiş. Cevap haliyle bir oldu. Arkadaşlar böylelikle de e, sözcükte yapı soru çözümünün sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.